Evet arkadaşlar, iyice vlogcu olduk. Herkese selam. Bugün günlerden iki Kasım Salı ve Amerika uçağına yetişmem lazım. Bir tık geç kaldım, o yüzden hemen çıkacağım. Hazırlandım. Şöyle bir sırt çantam, bir tane de bavul var. Bavulun içinde de bavul var. Dönüşte lazım olur. Hazırım. elli beş dolar. Bunlar tabii indirimli. Şöyle bir ayakkabı var. Kahvaltı mekanı. Uy, wow. Ay, bu ne böyle ya? Bu şekildeyiz arkadaşlar. Tam gösteremiyorum. Böyle biraz rahat giyindim çünkü uçak on üç on dört saat falan sürecek. Üstümdekini rahat çıkarıp giyebileceğim bir şey. Birazcık ayna kirli ama kusura bakmayın. Amatör vlog devam ediyor. Böyleyiz. Let's go. Abimleyiz. Los Angeles yolcusu. Los Angeles'a gitmek için uçağa bineceğim şimdi. Fena yorgunum ama uçağın içinde vlog akar. Deneyeceğim arkadaşlar. on dört saat uçak. Kendimi iyi hazırladım. Fena uyuyacağım. Devam ki. Bu benim odamdan büyük lan burası. Evet arkadaşlar, ilk gün L A'de yeni uyandım. Fenayım. on beş on altı saat yolculuk sürünce fena oldu. Şimdi oteldeyiz, bir kahvaltı yapacağım. Sonra dışarı çıkacağız, haber edeceğim neler yaptığımı. Evet arkadaşlar, şu an Walmart'tayız. Amerika'nın Walmart'ı da Türkiye'de neyle adlandırılır bilmiyorum. Hem ucuz hem çok büyük bir yer. Ve dünyada en sevdiğim cipsi size göstereceğim. Şöyle bir şey, aşırı acı Cheetos ve ama içinde hava yok oğlum. Full cips, içinde hava yok. üç paket aldım bundan. Türkiye'ye götürüp bununla hem yemek yapacağım hem yoğurtla yiyeceğim. Karışık böyle. Böyle şeyler yapacağız. Şimdi bütün aldığım şeyleri daha sonra gösteririm de şu an hepsini gösteremeyeceğim. Arkadaşlar bugün Los Angeles'ta gezi için ilk günümüz. Dışarı çıktık. Bu arada Japonların plazasına geldik. Burayı size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Burada Japonların bir mekanı var. Chinatown'a çok yakınız. Belki Chinatown'a da bakacağız. Ama her yer kapalı. Yani öğlen on ikide açıyorlar. Akşam da A V M, M A V M oraları buraları gezeceğiz. Vlogda daha sonra yapacağım şeyleri söylememem lazım ama devam. Arkadaşlar şu an Riot'ın bize sağladığı otele geldim. onuncu kattayız, en üst kattayım. Misafir de getirdim yanımda. Size oteli üç beş göstermek istiyorum. Daha otelde ilk gün. Fena değil, yani fena değil değil, güzel, bayağı sağlam bir otel. Odalar bu şekilde ilerliyor.
Ama otelin işte gym'i var, havuzu var, güzel manzarası var, aşağıda felaket bir ortamı var. Böyle güzel olmuş. Biz de takılacağız. Şimdi aşağı iniyorum. Aşağıda size gösterebildiğim yerleri gösteririm. Daha bizimkiler gelmedi. Ben iki gün önce geldiğim için daha erkenden otele yerleştim. İşte Dora vesaire, Necati onlar da bu akşam gelecek. O zaman aşağı inelim. Size üç beş göstermeye çalışırım ama kalabalık bayağı yani. Öyle üstün körü gösteririm o zaman. Arkadaşlar biz bu vlog işlerine devam edersek benim daha profesyonel bir çekim yapmam gerekecek. Işık mışık ve kamera. Bunun farkındayım. Her neyse ben bizim ekipten daha önce geldiğim için şimdi size birazcık etrafı tanıtacağım. Abi otelin arka tarafındayız. Otel şöyle. Aslında ben bu blokta kalıyorum. Burada hatta spor yaptım. Şurada gözüküyor. Her neyse. Karanlık olduğu için şu an göremeyeceksiniz ama iki bloktan oluşuyor. Yani bir bu blok, bir de bu blok. Her neyse arkadaşlar, otelin girişi buradan. Aslında ikinci bir girişi var arabayla ama burada başında kimse beklemiyor, anlamadım. İleride biri var. Girer girmez sağda bir beklemek için yerler var. Burası bar. İnsanlar burada işte takılıyor, içki içiyor veya yemek yiyor. Bekliyor. Riot kısmı da şu ileride. Buradan beni aldılar vesaire. Oda kurdular. Burası da resepsiyon. Burası da o barın çıkışı. Buradan bir giriş var. Dışarısı işte şurada vale vesaire var. Buradan da tekrar girebiliyorsun. Şu içeride ekstradan bir yemek yiyebileceğim bir yer yapmışlar. Biraz da içeriği göstereyim size. Arkadaşlar şimdi müsait olduğum bu beş dakika içerisinde size oteli böyle üstün kaba bir göstereyim dedim. Sonra da ben de kaçacağım yemek falan. Şöyle son kalan kısmı da sizlere göstereyim. Böyle ikinci kat yeri var. Ara kat gibi. Burada şöyle bir olay var. Burada bekleme alanları falan var. İşte solda bar servis falan. Sağda bir spor salonu var. Hatta bu spor salonu size göstereyim abi. Ayıp olmasın. Tamam, spor salonundan içeri girdik abi. Bence gayet tertemiz. Sağda koşu makineleri, solda ağırlık ekipmanları falan filan var. Bir de son bir havuz göstereyim ama havuz havuz gibi değil yani. on numara beş yıldız boş diye rahat rahat çekiyorum. Şöyle bir ortamı var buranın. Ben bunun karşısında geçip şöyle bir manzaraya karşı takılabilirim yani. Doralar falan da gelsin. Böyle yanlışlıkla düşmem yok mu? Manzarayı da gösterelim de. Akşam akşam ama olduğu kadar arkadaşlar. Şöyle Los Angeles'ı gösteren bir view ama böyle aman aman güzel değil. Arkadaşlar bayağı kaliteli bir otel. Sadece böyle aman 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 ekstrem değil ama tabii ki de süper. Devam edecek. Bundan sonra yaptıklarımı da vloga koyarım. Çok yoruldum. Devam ki. Kahvaltı mekanı. İyice Amerikalı olduk.
Tamam.
Evet, Pap Pap benim Los Angeles arkadaşım oldu. Kendisiyle İstanbul'da değil, <laughs> Los Angeles'ta tanışmış olduk.
<laughs> Los Angeles Bro.
<laughs> Aynen, Los Angeles Bros. Kahvaltı zamanı. Şöyle güzel bir ekibimiz var arkadaşlar bu arada. Herkes selam. Vloga, Dora. <laughs> Nice. Güzel. Seri bir oda turu yapacağız. Sadece oda biraz dağınık. Ama odayı da bir görün istiyorum. Şöyle şu kapıdan giriyoruz. Ee, kapıdan girer girmez şöyle bir odamız var. Bu odada burası lavabo zaten güzel sardı. Güzel bir lavabomuz var. Normal iki yataklı küçük bir oda. Burada da bir aynamız var. Böyle ekstra göstermeye gerek yok. Devam edeceğiz. Ben şimdi duş alacağım. Sonra güzel bir yere gideceğiz. Haydi bakalım. Selam. Abimi de alayım mı? <laughs> Arkadaşlar şu an Uber'deyiz ve Universal Studio'ya gideceğiz. Ekip zaten canavar.
Baya ölü gibiyiz ama canavar. <laughs> Ben anlamadım ki yani.
<laughs>
Canavar.
Sabahın tatlı yorgunluğunu Universal Studio'da atacağız. Ekibin en yakışıklı adamı Asım.
Yılların e-sporcusu oğlum işte.
Yılların en sporcusu, Gregas'ıyla sevilen ayrıyetten. Universal'da görüşürüz. Evet, Universal Studios'a geldik. Hadi bakalım içeride bizi neler bekliyor. Eğer ki video çekimi falan serbestse içeride birkaç şeyi de sizlerle paylaşacağım. Universal Studios'un içine girdik. Ekip de yan tarafta. Bilet başına yüz otuz dokuz dolar aldılar bu arada. yüz otuz dokuz dolara Universal Studios'u gezeceğiz. Hollywood'dayız. Bir sürü etkinlik alanı var. İşte sizi gezdiriyorlar vesaire. Burada kendimi değil de gideceğimiz yeri çekeyim. Şöyle ileri doğru gideceğiz. Bakalım neler varmış. yüz otuz dokuz dolara bence değer. Uy. Hogwarts Express. Çok iyi bu arada. Etraf falan on numara yapmışlar.
Oğlum gezmeye zaman yok, koşmak istiyorum. Her yere böyle.
Maskeyi de takayım, indir kaldır yapıyoruz ama. Evet. İçerideyiz. Burada bir şeyler sürecekmişiz. Okey abi, girişimiz bu şekil. Patlamayalım. Aga.
Then again, with all these muggles running about, perhaps a dragon's just what we need.
Amma yürüdük ha. Evet. Ne kadar görüntü çıkar bilmiyorum ama böyle koltuklara oturup gitmemiz lazım.
We're on our way. We'll meet you outside. Sorry about that. Those places can be a bit noisy.
Wow.
But we haven't lost anyone yet. Not this week, anyway.
Ne diyorsun sen ya?
Hey, you lot. Come see the dragons, have you? Right, well, we'll nip over to the Quidditch pitch.
Of.
Showing off your muggle admirers.
Aga maç başladı. Bu arada Flix Emporium diye bir yerin içine girmişiz. Abi içeride bir sürü görüntüyü karşımıza çıkarıp böyle hızlı bir hızlı gidiyormuş hissi verdiler. Buna beş D sinema mı altı D mi ne, her neyse öyle bir şey diyorlar sanırım. Bunu yaptık. Şimdi etrafı gözeceğim, göstereceğim. Yani böyle böyle ara ara sizlere çekim yapıp buraları da göstereyim, ne var ne yok. Hep beraber görelim.
Buraya gelebiliriz ya. Sonra Simpson Ride'ı yapabiliyormuşuz. İleride Jurassic Park, o suluymuş. Sulu bir etkinlik. Transformers, bu mumya olayı. Şimdi Universal Studios'un ikinci kısmına geldik. Umarım rüzgardan sesler falan kesilmiyordur. Burada Jurassic Park var. Sulu bir etkinlik olacak. Zaten çekerim biraz daha. Sağ tarafta mumya var. Dur önden göstereyim sizlere de mumyayı. Bir de Transformers var. Bu üçüne gireceğiz. Bir tane daha vardı da Dino diye. Onunla bir işimiz yok sanırım. İleride Transformers, burada mumya, The Ride diye. Bunlara girelim bakalım bizi neler bekliyor.
Looks pretty good. Now, if we wanted to film this, we would need some better lighting because if you don't light rain very carefully, it'll make the picture blurry. So you actually light rain most often. Oh, blood, everybody take cover. Come on, one, you might want to cover up. You just never know when you could get wet. Whoa, I am so sorry, everyone. I did forget to say, if you're very popular location right off here to the, uh, uh, if we change that sign, we could be in any major city, right? Ooh. So if anyone's got a snack or maybe a churro specifically, go ahead and pass that all the way up here to, uh, E, I guess. Oh, wow. Is that what I think it is? Yes, yes it is. It's a scuba diver. So weird. We never see divers out here. How'd you spot them? You guys okay back there? Is everyone here and accounted for? Anybody missing? Raise your hand if you're missing. Oh no, found you, found you guys. That, my friends, is a real seven forty-seven Boeing airplane bought and destroyed for this very scene. It's an old plane.
Adamlar bot.
Ne onlar arkada?
Bir dakika, adamlar bot kardeşim. <laughs>
Ne oğlum onlar?
Ne?
Baksana bot biraz.
Yapmayı düşünüyorsan go. As şey Asım. Ben de yapabilirim de. Evet. Buradakileri vurursak yandaki ödel, ödüllerden alacakmışız.
beş milyon T L ödüllü yarışma.
Kendisine çok güvenen Asım. Kaç vurursun altıdan?
Asım, ha, Asım iki vurur. Ben Asım kaç vurur bir bakayım, sonra kendi tahminimi yapacağım.
<laughs> Tamam tamam.
beş milyon T L var ucunda.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Boom.
Aa!
Nice try.
Gragas, Gragas ultisi gibi at. Gragas. <laughs> Asım. Asım lütfen vur. Asım burada da failliyor. <laughs> Asım. Fabulous. Helal. Onu da vur.
Hadi.
Attın.
İki vurur dedim, iki vuramadı, çok yakın.
Ay.
Ya. <laughs> Patateslim.
Güzel gözüküyor mu?
Universal Studios maceramız sona eriyor. Şöyle arkada da gösterelim.
Bitik.
Bittik artık. Ekip de bitti, biz de bittik. Akşam oldu, bütün aktiviteler çok güzeldi. Vlog devam eder mi bilmiyorum ama bu kadar. Zaten bir sürü paylaştığım yer olmuştur. <clears throat> Universal Studios'dan sonra otele geldik. Ve şöyle ki şimdi bir akşam yemeği yiyeceğiz. Çok yorgunum. Worlds maçı var sabah beşte. Şu an akşam sekiz dokuz saat. Sabah beşte Worlds için kalkacağız. Sonra öğlen üç dört gibi bizi shuttle alacak ve galaya gideceğiz. Arcane için galada olacağız. İşte kırmızı logo şu falan derken büyük ihtimalle biraz da izleyeceğiz. Öyle bir etkinlik devam ediyor olacak. Aşırı yorgunum. Bakalım aşağı yemeğe gidelim. Vakit olursa yemeği de gösteririm sizlere. Bu arada merak edenler olacaktır. Iced latte ile kruvasan yiyorum. Bu bana sekiz dolara patladı. Yani tabii burada birim olarak bakmak lazım. Şimdi mahalle arası diyelim. Çok mahalleye benzemiyor biliyorum ama böyle dört yol ağzı, etrafta full işte evler var. Ve sokaklar nasıl duruyor? Biraz da böyle göstereyim. Gayet tatlı. Agalar, adam arabayı çarptı. Ama keşke tam çarparken çekseydim. Tamam. Biz yolculuğumuza devam edelim. Beverly Hills Garden Park. Tamam. Geldik. Zaten göstermek istediğim yer burasıydı. Şimdi burası meşhur Rodeo Drive abi. Şu arada çekim mi yapıyorlar anlamadım da. İşte saatçiler, maatçiler, mücevherci mi deniyor artık bilmiyorum. Onlardan falan filan var. Sağda solda zaten Louis Vuitton, Burberry, Dior nasıl deniyor bilmiyorum. Falan filan var. Şu araya bir de geçelim. İnsanlar bu yokuşta genelde fotoğraf çekiyor. Burada fotoğraf herkes çekiyor ya. Turistler falan. Genelde benim bile var fotoğrafım. Geçen sene çekmiştim. İşte boş vakitlerimizde burada ben alışveriş yapmayı seviyorum. Tam olarak burada. Buraya para da yetmez ki anasını satayım. Ruhumu ortaya koymam lazım. Agalar, mikrofon olmadığı için rüzgar sesi falan umarım gelmemiştir. Böyle etrafı falan sizlere gösterdim. Vlog da karışık yani. Sürekli bir yerlerden bir şeyler girecek. Umarım beğenmişsinizdir vlogu da. Şimdi galaya hazırlanmak için eve geçeceğim. Ya Uber'le ya da abimi çağıracağım. Evet ya. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Galaya giriş için geldik. Bu arada şunu çıkarayım ben. Necati kardeşim ve değerli.
Ellerimizde vloglarımızla biletimizi falan aldık.
Şu şekilde şu an sadece check-in yapıyorlar.
Evet, sıralar var.
Check-in yaptıktan sonra da içeri gireceğiz. Bizim de işte şöyle ticketları falan aldık. Bunlarla beraber oturacağız sanırım. Oturarak iki bölüm izleyeceğiz. İki bölüm değil mi? Bir mi iki mi? Üç mü?
Ee, üç diye biliyorum.
Üç bölüm.
Ama bu arada mesela bizim T R'den gelmemize rağmen sanırım soyadlara göre belirlemişler. Çok uzaklardayız yani, farklı farklı yerlerdeyiz.
Aynen. Burada check-in'i yapalım. Hep beraber sonradan geçeceğiz. Bakalım Riot'ın Arcane Galası nasıl olacak? Devam ediyoruz. Yavaştan etkinlik alanına da gidiyoruz. Girişimiz bu şekilde. Dizi çıktığında içeride izletecekler bize. Şurada kocaman bir kristalimiz var.
Hextech Kristal. Bu ne ya böyle? Asım.
Bu ne oğlum böyle?
Ne bu ya böyle? <laughs> Ay bu ne böyle ya? Arkadaşlar şimdi Riot'un ofisini basıp toksiklerin neden banlanmadığını soracağım. Böyle çok da rahat değilim vlogda. Yapabildiğim kadar öyle etrafı sizlere göstereyim de etkinlik nasıl bir şeymiş onu da üç aşağı beş yukarı görmüş olursunuz. Zaten fazla amatör telefondan. Ama şöyle Riot ofisinde gezelim abi. Abi ofisin devamında Bilge Water Brew diye bir yer var. Doğru okumadım büyük ihtimalle. Ama içeride şöyle bir efsane yer yapmışlar. Dışarıda da şu anda kokteyl vesaire servisler yapılıyor. Orayı da gösterelim. Yani gala çok güzel bir şekilde host edildiğini düşünüyorum. Burada sağda içkiler, normal içecekler vesaire. Sol tarafta ise atıştırmalık şeyler var. İnsanlar burada takılıyor. Her neyse arkadaşlar, böyle böyle etrafı sizlere gösterdim. Göstermem gereken başka yerler olursa sizlere tekrar gösteririm. Yeni etkinlikler olsun, başka şeyler olsun, tanıştığım insanlar olsun. Az sonra büyük ihtimalle Arcane'in dizisini izlemeye geçeceğiz içeri. Az sonra dedim, yarım saat. Ben de bizimkilere gideyim. Şimdi onlarla biraz konuşayım. Abi seni de vlogumuza alalım. İlla paylaşılır.
Selam.
Dumpy Reis de şu an Arcane etkinliğini göz atıyoruz arkadaşlar. İçeride büyük ihtimalle diziyi izleyeceğiz. İlk üç bölümünü.
Aa, bu arada burada Rihanna'nın e, güzellik markası olan adı neydi? Fenty miydi?
Hadi ya.
E, onun şeyleri var. Deneme standları ama ihtiyacınız yok muhtemelen sizin.
Büyük ihtimalle.
Ne var burada ya?
Aslında makyaj da yaptırabilirsiniz istiyorsanız.
Abi sarar.
Güzel make-up yapılır.
İnsan huzur dolar ya. Burada çalışan bir insan bile.
Normalde bu şey zaten e, sinemanın olduğu yer basket sahası.
Aynen. Ha.
Ha orası, ben diyorum bir tane sağ da vardı burada.
Onun üstünü kapatmışlar. Evet evet o <laughs> orası
Nereye gitti? Sol tarafta falan daha da büyük sandım burayı.
Evet. İzleyeceğimiz ortam burası arkadaşlar. İkiye ayrılmış durumda. Soy, soy isimlere göre ikiye ayırıp buradaki insanları böyle mini bir konferans salonu oluşturmuşlar. O az önce bahsettiğim büyük tentenin içindeyiz şu an. Ben de I'daki kendi konumuma geçeceğim. Arcane'i izleyeceğiz. İlk üç bölümünü bakalım.
We've been having that interview with Kevin Alejandro is absolutely amazing.
You've actually done it.
Evet arkadaşlar, hep beraber izledik. Zaten bir sürü ekip vardı yanımızda. Öncelikle Dora'ya soralım. Dora çünkü bu işin ehli. Onun da kendi galayla, Arcane'le ilgili blogu var. Onu da bakın, izleyin. Ee, sen ne düşünüyorsun?
Ya ben aslında her Neco'nun vlogunda da söyledim, kendiminkinde de, story'de de söyledim ama abi müthiş ya. Yani benim beklentimi aştı.
Aynen. Çok iyi. Yani,
Gerçekten aştı beklentimi. Çok iyiydi. Mutlaka izleyin.
yani
Yani LoL hikayesini bilin, bilmeyin. Hiç önemli değil.
LoL oynamayan biri bile bunu izlerken bence çok fazla etkilenmiştir.
Bu hiç alakası yok.
Çünkü böyle bir animasyonu yapmak ayrı bir olay, izletmek ve böyle bir ortam oluşturmak ayrı bir olay. Zaten biz şuranın içerisinde izledik. Hani biz izlerken ya sağdan soldan efektler falan ayrı büyüledi beni.
Bu şey falan çok iyiydi. Mesela yağmur yağıyor, domdan böyle yağmur damlaları akıyor falan.
Aynen öyle. Şu şu şekilde buradan yağmur damlaları akıyordu.
Bambaşka bir level.
Çok güzeldi. Benim yorumlarım ise gerçekten hani zaten senin kadar mesela hikayeye dahil değilim ama bunu izlerken çok etkilendim. İnanılmaz keyif aldığımızı söyleyebilirim. Bir de diğer ekibe soralım bakalım ne düşünüyorlar. Dünyanın en iyi e-sporcusu e, top lane'i özellikle Gragas'ıyla ben saçında hiçbir problem yok.
Saçıma ne olmuş lan?
On numarası. Ne düşünüyorsun Arcane hakkında?
Gragas, Gragas main bu arada. Bence Arcane çok güzeldi. Çok da iyiydi bir animeci olarak.
<laughs>
Animeleri puanlandırıyorum da hani listem bile var yani. on puana yakın veririm ilk üç bölüm için. Bence çok iyi.
Bence de.
Ve karanlık olması falan böyle çok güzel.
on puana yakın. İnanılmaz güzel.
Bence hikayesi daha da güzel olur. Adamlar yaparlar ya. Ben inanıyorum Riot'a yapacaklarına daha da güzel.
Ben de bekliyorum.
Ben de.
Ağzına sağlık kardeşim. Dumpy'ye geçelim ya. Dumpy gel.
Ben bu
Rioter olarak böyle bir etkinlik hakkında ne düşünüyorsun reis?
Yani ne düşüneyim abi, muhteşem değil miydi ya?
Değil mi? Gerçekten muazzam biz.
Yani biz yaptık diye demiyorum.
Yani gözüm böyle sonuna kadar biz <laughs> gözüm full açık izledim ben.
Gerçekten inanılmazdı.
Çok güzeldi gerçekten ve çok güzel bir etkinlikteyiz. Buradan Riot'a, sana da ayrıca abi böyle bir etkinlik için teşekkür ediyorum.
Asıl size teşekkürler abi. Bu kadar senedir muhtarıyla, oyunlarıyla, e-sporuyla, Neco artık beyniyle
Ee, kesinlikle.
Buyurun.
kattıklarınız için gerçekten teşekkürler. Kattıklarınızın da böyle bir şekle bürünmesi muhteşem bence ya bu kadar sene sonra.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi.
Bakalım gelecek neler gösterecek.
Gelecek neler gösterecek. Hadi bakalım. Agalar, öncelikle Seya. Şimdi bugün yol üstü bir outlet bulduk. Burada böyle outletler var işte, böyle bayağı bir sürü iki yüz üç yüz tane mağaza var. Şöyle sana harita veriyorlar. Bu haritada gösteriyor işte ne mağazaları var. Kuponlar falan veriyor. Bayağı ucuz her şey. Ben alışverişi dün yaptım aslında. Alışveriş yapma ihtiyacım yok. Bir de böyle girip girip bütün mağazaları tek tek göstermek istemedim ama şu an işte Nike'dır, Champion'dır, Adidas, Puma falan böyle bir iki tane mağaza girip sizlere genel fiyatlandırmaları göstereceğim. Genelde ucuz ama çok da ucuz değil. Yani bir tişört on dolar ama mesela Puma tişört dışarıda iki yüz elli liraya satıyorlar Türkiye'de. Burada on dolara böyle toptan veriyorlar gibi düşünün. İnsanlar da hiçbir şey anlamıyor. En sevdiğim nokta o ama bir kere böyle vlog çekerken anı anlatayım. iki bin on altıda okuldayız abi. Arkadaş oturdu. Tam dedi ki ben bu kızı tavlarım diye oturdu yanına. Kız Türk çıktı.
Sana yemin ediyorum Türk çıktı. Ne oldu diyecek olursan hani güldü müldü, ben de Türk'üm falan yaptı böyle.
Ne dedi?
Bir şey olmadı da yani. Ya hayatın rezilliği yani.
Evet.
Ben şimdi buraya gitsem ya tanıştık da bir şey olmadı yani.
Tanışabildin mi?
Devam ki. Champions bak şurada, hadi girelim. Bak bunlar yeni ürünler başta oluyor genelde. Zaten bunlar koleksiyon ürünler. seksen beş dolar ama yüzde otuz indirim var üst üründe. Arkadakinde yetmiş beş yazıyor. Yani altmış dolar falan.
Ha, iyi.
Şöyle tişörtler on beş dolar abi. Uzun kollu tişörtler Champion. Champion düz sweaterlar var. Böyle düz sweater. Ne kadarmış? kırk beş dolar, yüzde otuz indirim var. Bu güzelmiş aslında, alabilirim. Rengi hoşuma gitti. Hmm, böyle bir şeyler varmış. Orijinal altmış yetmiş dolar vardır bu. altmış beş dolar. Tam altmışız. Şöyle bir şey. Vlog devam ediyor. Bizim asıl sizi de sokmak istediğim yer Puma. Bu Champions'ı şimdi hem herkes bilmeyebilir, bir de Puma normal bir marka. Burada böyle ekstrem bir şey değil. Buradaki fiyatları bir de inceleyelim. İçerisi böyle kocaman bir mağaza. Her yerde indirim var. Ama genelde son elde kalan ürünleri, yani ayakkabıları falan arkada clearance olarak koyuyorlar. Şurada zaten elli dolar, elli dolar böyle klasik Puma ayakkabılar elli dolara satıyorlar. Mesela şöyle güzel bir ayakkabı. Bu arada bu güzelmiş. elli beş dolar. Bunlar tabii indirimli. Mesela burada çok ucuz ayakkabılar da var. Mesela şöyle bir ayakkabı otuz beş dolar. Şöyle bir tane krampon. Puma krampon, artık fiyatı nedir Türkiye'de bilmem ama otuz sekiz dolar. Şöyle bir ayakkabı var. Fena durmuyor. Hoşuma gitti. Tam da benim size'ım. kırk beş dolar birim. Bunu bir deneyelim. Arkadaşlar sizlere göstereyim diye anasını satayım. Aha, bu arada bir anda ben çıktım ha.
Bak çok iyisin ha.
Şu yakışıklıya bak. Üstümü de değiştiremedim o da bakalım. Tişörtümü değiştiriyorum. Şöyle bir ayakkabı kırk beş dolar bence uygun. Biraz da indirim kuponuyla indiririm bunun fiyatını. Yani tatlı değişik bir şey benzediğinden alacağım. Düz Puma tişörtler on beş dolar. Normalde on dolardı bunlar. Fiyatı artmış. Bunlarda özel bir ürün yoksa zaten bakmam bile ama yirmi ile otuz dolar arası bir şey oluyor bunlarda. Mesela şöyle Ferrari bir şapka gayet iyi duruyor. Hoşuma gitti benim. otuz dolar artı yüzde elli indirim var. on beş dolar yani. Sardı. Arkadaşlar sizi hiç böyle etrafı göstermedim. Böyle yazlık alan gibi full outlet mağazaları var. Benim de çıkmam lazım. Zaten bir sürü yer var. Hepsine bakamayacağım. İşte Kolombiya falan Türkiye'de yedi yüz sekiz yüz liraya satılan basit üstlükleri yirmi dolara falan satıyorlar burada. Hadi otuz beş falan de maksimum. Dolarla çarpsam bile ucuz da birim olarak da ucuz yani. Kolombiya buranın ürünü olduğu için vesaire. Adidas'a girelim. Oradaki ürünlerin fiyatlarını sizler için inceleyeyim. Sonra çıkarız. Arkadaşlar Adidas hayvan gibi bir outlet. Yani burada gördüğünüz her şey full indirim. Arkadaşlar düz Adidas tişörtler böyle Adidas Originals, Adidas normal Adidas. İşte yirmi beş ile otuz beş dolar arasında değişiyor. Bunun arkası fena değil. Bunun aynısından bende var. T R'de dört yüz falan olması lazım. Arkadaşlar düz Adidas hoodie'ler otuz sekiz dolar. otuz dolara hoodie'ler falan filan var. Düz tişörtler yirmi beş dolar. yüzde otuz indirimle beraber. Şöyle göstereyim.
on yedi dolar, üzerine yüzde otuz indirim var. Yani on iki on üç dolara kadar iniyor. Burada bir sürü tişört var böyle. Seriden ayakkabıları göstereyim. Ayakkabılar pahalı çünkü. yüz dolar ve üstü oluyor şöyle bütün ayakkabılar. Şu kramponlar seksen dolar, yüzde otuzda indirim var üstünde. altmışa falan gelir herhalde. yüz seksen dolar. Tabii bunlar iyi. Agalar çok fazla çekemedim alışveriş. Çünkü çok kalmadık zaten. Adidas'ta Adidas'ta da hiçbir şey yok. Çok pahalı yani burada. Mesela ben geçen sene aynı yere geldim. Aşırı daha ucuzdu. Böyle yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha pahalıydı her şey. Amerika içindeki enflasyondan da alakalı olabilir. Her neyse birim olarak yine ucuz geliyor ama fiyat olarak böyle aşırı aşırı fark yok ama yine tabii burada daha ucuza gelir aldığımız ürünler. Şimdi akvaryum a gideceğiz sanırım, bakalım. Videoyu da beğenmeyi ve abone değilsen de sen, evet aynen sen abone olmayı unutma. Geçen vlogda dememişim, ayıp etmişiz. Evet arkadaşlar, L A yolculuğunun sonuna geldik. Bugün son günün sabahı, bayağı uykum var. Saat altıda falan, beş buçukta kalktım. Şimdi de şöyle göstereyim. Şurada çok favori bir mekanım var. Burada kahve yapıyorlar. İşte sıcak bir latte, içine fındık aroması ekletiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor şurada. Şimdi buradan kahve alacağım. Daha sonradan da geriye doğru yürüyeceğim. Genel olarak vlog hakkında bir şeylerden bahsederim sizlere. Hani nasıl geçti, ne bitti ve şu an bu arada maraton var. O yüzden bütün sokak kapalı. Büyük ihtimalle yedi sekiz gibi maraton başlar, insanlar koşacak. Arkadaşlar Los Angeles macerasının sonuna geldik. Kendimi değil etrafı yine çekip kapatırım da son düşüncelerim şu şekilde. Bu arada kahve efsane mi? altı dolar. Neyse ya, vlog amatörce. Birincisi telefonun kamerası böyle mesela aşırı iyi değil. İkincisi böyle vlog işlerine sarmadım daha. Vlogla alakalı bir iki kamera olay falan aldım. Eğer ki vloglar beğenilirse ileride kamerayla yapacağım. İşte mini dört K çeken kameralar falan aldım. Değişik standlar aldım. Etkinlikler çok iyiydi. Burada çok daha fazla şey yapabilirdik belki ama ben üç dört günlüğüne geldiğim için çok zordu. Alışveriş yaptık işte. Universal'ı gezdik. Ama her gittiğim yerde işte telefonu çıkarıp böyle vlog çekemedim tabii. Yani kamera olsa belki daha iyi bir ihtimal. Bu arada sallanıyoruz. Sallanmayalım dedim, durdum. Her neyse, vlogları böyle ara ara devam ettireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki de like atmayı ve baktığınız abone değilseniz bir abone olun. Arkadaşlar vlog hakkında asıl demek istediğim şey şuydu bu arada. Her şey parça parça geldi. Akışı çok iyi sağlayamadım. Ama genel olarak yaptıklarımı ve insanların yaptıklarını görmüşsünüzdür. O yüzden sıkıntı yok. Siz beğenmeyi unutmayın bu arada videoyu. Vlog bu kadar. üç dört saat sonra gidiş var. Uçağım kalkıyor. Vlogların devamı için yorum yapın. Hadi görüşürüz.